Ne oldu babacığım?
Ayşe'ye gel. Gel Ayşe'ye.
Gelir öyle. Gelir canım ona.
Gel.
Gel.
Çakı yürü. Ay Allah Allah.
Gel baba.
Gel. Gelmez ki bana hiç gelmedi ki bugüne kadar.
Gel abi.
On senedir hiç gelmedi bana.
Gel aşkım.
Gel babacığım gel.
Hadi gel.
Çakı yürü.
Çakıl bana ancak çok korkuyorsa kimse yoksa öyle gelir.
Hadi gel anneye bas.
Gel.
Gel.
Hadi bas. Çakırım.
Hadi gidelim. On senedir bir buna güven veremedim.
Bas aşkım. Hadi. Hadi abi bas bas. Hadi yürü. Bas. Bas abi. Allah Allah. Niye basmıyorsun abi? Hep gelirsin ya. Şişman.
O zaman bekle burada. O zaman
Hadi baba. Hadi Ayşe.
Ayşe hadi gayrı. Acıktık biz. Hadi gayrı Ayşe.
Yürü hadi.
Hadi yürü.
Çağır Burak abi. Koş.
Çağır Burak abi babacığım.
Çağır gelmişler.
Çağır da gelsin oğlum. Çağır.
Ayşe. Telefon çalıyor.
Ayşe telefon çalıyor.
Ayşe. <laughs>
Kim arıyormuş oğlum?
Buyurun aleyküm.
Oy oy sağ ol sağ ol. İyi ki de iyi ki de sen varsın canım benim ya. Allah eksik etmesin, sağlık versin, sıhhat versin.
Kim gelmiş babacığım? Şahin geldi.
Ay canlarım be, ne yapalım? Uğraşıyoruz bildiğiniz gibi. Yayladan geldik. Ee, Masa Dağı'ndayız. Masa Dağı'nda kiracıyı çıkardık.
<laughs>
Ha, iki üç beyaz eşyası bir şeyler aldık.
Şey ayrılmıyor. Ayrılmış ha, bağırıyorsun bak.
Ondan sonra halısı perdesi geldik. Senin anlayacağın yeniden ev kurduk.
Babam.
Oğlum.
Ne yapalım?
Kim gelmiş babacığım?
Bilmiyorum oğlum.
Yazlık kışlık oldu.
Sen Ahmet'in babacığım.
Buranın yanına gidiyoruz arada. Toparlıyoruz oradan oraya. Şimdi yeni geldik daha.
Kim arıyormuş ya annesi?
Üç gün oldu daha çok olmadı. Ha, yeni geldik. İşte öyle arkadaşlar.
Ayşe'ye sor babacığım.
Devam ediyor. İyi, iyi, çok şükür. Tedavisi devam ediyor. Şükür. İşte öyle.
Siz de iyisiniz değil mi? Yengem iyi. Tamam, öpüyorum. Ne haber yengem, nasılsın? Sağ ol kuzum benim. Sağ ol. Çok, çok teşekkür ederim.
Yok ha. Ne yapıyorsun oğlum?
Amin inşallah. İnşallah. İyi iyi, çok şükür. İyi, Allah'a şükür. İyi, çok şükür. İşte devam ediyor. Tedavisi. Masabağına geldik.